Sevgili gençler, herkese merhaba. Yeni bir soruyla karşınızdayız. Aşağıdakilerden hangisinde bu alanlarda bulunan göllerden bazıları doğru olarak eşleştirilmiştir? Arkadaşlar bakalım. Şimdi bir numaralı bölgede İznik Gölü var. Seyfe Gölü Kırşehir'de arkadaşlar eliyoruz. Manyas var. Sapanca var. Uluabat var. Yani A, C, D ve E olabiliyor. 2 numaralı yerde gençler Uzungöl yok. Trabzon'da biliyorsunuz Uzungöl. Tuz Gölü de arkadaşlar biliyorsunuz şu civarlarda. Dolayısıyla bakın hangi şıklarda gitti? A ve D de gitti. 3 numaralı bölgede peki ne var? Arkadaşlar 3 numaralı bölgede de bakalım Hazar mı var? Nemrut mu var? Arkadaşlar Nemrut Gölü bu bölgede biliyorsunuz Bitlis'te yer alıyor. Tatvan'da. Ama Hazar Gölü Elazığ dolaylarında arkadaşlar şu civarda. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar ne olacak? Edirne olacak.